on dokuz Mayıs günü doğmuş büyük atamız, masmavi gözleriyle korkutmuş düşmanları, gençlere hediye etmiş büyük bu büyük bayramı. Birlikte el ele koruyalım vatanı. Bayrak göklerin ay yıldızı, rengine pek yaraşmış. Bu yurdun oğlu kızı senin için savaşmış. Atamdan bize kalan sevimli güzel bayrak, göklerimde dalgalan nazlı nazlı uçarak. on dokuz Mayıs günü doğmuş büyük atamız masmavi gözleriyle korkutmuş düşmanları, büyüklere hediye etmiş bu en büyük bayram. Hep birlikte el ele koruyalım vatanı.
Öğretmenimize çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızın diline sağlık. Sayın Kaymakamım, on dokuz Mayıs Atatürkü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz